Türkiye, Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında Azerbaycan'a büyük destek sağlamıştı. Bugün de Karabağ'ın yeniden inşası ve ülkede, bölgede hayatın yeniden normale dönmesi için de yine Türkiye'nin desteği söz konusu. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ziyaretiyle beraber bu desteği bir kez daha ifade etmiş oluyor. Sen de belirttin. İlk olarak Fuzuli Havalimanı'na iniş yaptı Cumhurbaşkanı'nın uçağı. Fuzuli Havalimanı bugün açılmış oldu. Karabağ'ı dünyaya bağlayacak bir havalimanı. Azerbaycan'ın yedi uluslararası havalimanından biri olma özelliğine sahip. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan uçağı buraya indikten sonra mevkidaşı İlham Aliyev tarafından karşılandı. Sıcak bir karşılamaydı ve devamında da iki lider, iki Cumhurbaşkanı kurdeleyi keserek Fuzuli Havalimanı'nın açılışını gerçekleştirmiş oldu ve devamında da yine e, yerel kıyafetli kadınlar iki lidere günün anısına havalimanının sembolik anahtarlarını da hediye ettiler ve yine iki Cumhurbaşkanı yeni açılan havalimanında e, Karabağ dünyaya bağlayacak olan havalimanında incelemelerde bulundular. Tabii temasları sadece bununla da sınırlı değil. Bölgenin imar noktası birçok faaliyet yürütülüyor, birçok çalışma yürütülüyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la mevkidaşı Aliyev de bu çalışmaları yerinde inceliyor. Tabii ilk olarak otoyollar bölgede oldukça önem arz ediyor. Yine hayatın normale döndürülmesi için Ahmetbeyli, Fuzuli, Şuşa ve Ahmetbeyli, Horadiz, Mincivan, Ağbend Karayolu inşaatının ziyaret ve temel atma törenleri de yine gerçekleştirildi İki lider tarafından. Yine Zengilan bölgesine, bizim bulunduğumuz bölgede akıllı tarım kampüsü temel atma töreni gerçekleştirecek kısa bir süre sonra iki Cumhurbaşkanı tarafından ve buradaki törenin ardından da şu anda bizim bulunduğumuz Zengilan'daki bir köyde resmi karşılama töreni gerçekleştirilecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı burada Zengilan'da resmi törenle karşılayacak ve son hazırlıklarda şu anda arkamda görmüş olduğunuz alanda son hazırlıklarda gerçekleştiriliyor. Buradaki resmi karşılama töreni sonrasında iki lider baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirecek ve biraz sonrasında ise ortak basın toplantısı düzenlenecek. E, tabi bu görüşmelerde hem ikili ilişkiler ele alınacak hem de bölgesel konularda e, görüş alışverişinde bulunacak. Karabağ'ın geleceği konusu yine bir kez daha bu görüşmelerde net bir şekilde ele alınmış olacak ve iki lider e, bu toplantı sonrasında, görüşmeler sonrasında düzenleyeceği ortak basın toplantısında alınan kararları ve yapılan görüşmelere dair de kamuoyunu bilgilendirecekler. E, toparlayacak olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan işgalden kurtarılan Karabağ'da temaslarına devam ediyor. Bölgenin imar noktasında Türkiye'nin destekleri söz konusuydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugünkü ziyaretiyle bu desteği bir kez daha dünyaya ifade etmiş oldu. Mevkidaşı Aliyev ile beraber dünyaya Türkiye ile Azerbaycan'ın birlikteliğini, beraberliğini bir kez daha gösterme fırsatı bulmuş oldular. Yoğun bir program söz konusu. Kısa bir süre sonra bizim de bulunduğumuz Zengilan'a gelecek Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşı Aliyev ile beraber burada resmi törenle karşılanacak. Devamında iki lider baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirecek ve sonrasında ortak basın toplantısında hem görüşmelere dair hem de alınan kararlara dair kamuoyuna bir bilgilendirme yapacaklar. Rasim Kılıç.